Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi ve Cumhuriyet Halk Partisi Adıyaman Milletvekili Abdurrahman Tutdere, Adıyaman Kitap Fuarı'nı ziyaret etti. Milletvekili Tutdere, fuarın anlamlı bulduğunu ve Adıyamanlı yazarların katılmasının değerli olduğunu söyledi. Tutdere, ekonomik kriz nedeniyle vatandaşların satın almakta zorluk çektiğini vurgularken Adıyamanlıları fuara davet etti.
Arkadaşlarımızla beraber kitap fuarını gezdik. Tabii Adıyaman'da böyle bir organizasyon olması çok anlamlı. Adıyaman'da özellikle Adıyamanlı yazarlarımızın burada bulunması bizim için çok memnuniyet verici bir şey. Biz bütün olumsuzluklara rağmen bugün burada böyle bir fuarın açılmış olmasını anlamlı buluyoruz. Ancak burada da gözlemlediğimiz ekonomik krizin kitap satışlarına da yansıdığını görmekteyiz. Şu anda yurttaşlarımız aslında standlara bakıyorlar, almak istiyorlar ancak ceplerinde paraları olmadığı için bir kitap dahi alamıyor. Anne babalar evlatlarına bir kitap alamaz hale geldiler. Bu gerçekten üzüntü verici bir durum. Biz inşallah önümüzdeki süreçte halkımızdan alacağımız yetkiyle hem yazarların, çizerlerin düşüncelerini, fikirlerini daha özgürce ifade edecekleri bir Türkiye'yi hem de anne babaların evlatlarına istediği kitabı istediği şekilde alabilecekleri bir ekonomik güce kavuştu bir Türkiye'yi inşa edeceğiz. Buradan ben bütün Adıyamanlı hemşehrilerimi bu standı gezmeye davet ediyorum. Gerçekten kitap aydınlanmaktır. Kitap gerçekten karanlıkları yıkmaktır. Kitapla dost olmak, kitaplarla buluşmak hem insanın zihnini hem bedenini hem de dünyasını aydınlatır. Ben bu konuda bütün hemşehrilerimi bu standları gezmeye ve burada istedikleri şekilde kitap standlarını ziyaret edip buradaki yazarlarımızla buluşmaya davet ediyorum.
Teşekkürler.